Herkese merhabalar, Seda Yalçınkaya ben, İntegral Menkul Değerler Araştırma Departmanı'ndan. Bugün her zaman olduğu gibi sizinle yine Euro dolar paritesinden bahsedeceğim. Şimdi Euro dolar paritesinde dünkü hareket gerçekten çok enteresandı. Öncelikle ona bakalım. Çünkü sabah saatlerinden A B D enflasyon verisi açıklanana kadarki olan süreçte dolar endeksinde geri çekilme ve dolarda değer kaybı gördük. Bu da Euro dolar paritesi yukarı yönde besledi. Şimdi her zaman belirttiğim şey şuydu. Euro dolar karşısında güçlenmekte zorlanıyor ve yükselişlerde önemli dirençlerde satış baskısıyla karşılaşıyor. Şimdi dün aslında bunu biraz daha aç, açtık çünkü bir on üç seviyelerine kadar yükseldi. Ancak bugün yeniden dolardaki değer kazancına, dolar endeksinin doksan beş seviyelerine kadar yükselmesine karşın halen daha açıkçası euro dolar paritesinde aşağı yönlü gevşemenin yolunun olduğunu görüyoruz. Dün e, çok fazla Euro bölgesinde açıklanan bir veri yoktu. A B D'de enflasyon verisi biraz beklentilerin altında gelmesine karşın F E D başkanlarından Dudley'nin açıklamaları oldukça parite üzerinde etkili oldu. Ne dedi? Bir onu tekrar edelim. <clears throat> iki bin on altı yılında A B D ekonomisine ait e, verilerin daha iyi geleceğini, ekonomide düzelmenin görülebileceğinden bahsetti ama en en önemli şey aslında Eylül ayında faiz arttırımının mümkün olduğuydu. Şimdi bu dolardaki düşüşü bir miktar duraksattı ve euro dolar paritesinde tekrardan bir on iki otuz desteğine doğru geri çekilmesine neden oldu. Şimdi dolar T L paritesi, euro, euro dolar paritesinde bir on iki otuz desteğinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı yöndeki atakların görülmesi halen daha mümkün. Ancak bahsetmiş olduğum gibi yükselişlerde satış baskısıyla karşılaşıyoruz. Anlamlı bir yükselişten bahsedebiliyor olmamız için Euro dolar paritesinde bir on dört elli seviyesinin yukarı yönde aşılması lazım. Ancak bunun için şu anda Euro bölgesindeki dinamikler, katalizör halen daha yeterli değil. A B D cephesinde ise biraz daha Eylül ayı, hatta iki bin on altı yılı Aralık ayında faiz arttırımı bir miktar daha açıkçası gündeme gelmiş durumda. Bu da ileriki dönemlerde paritede baskı yaratabilecek bir nokta. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
İntegral Menkul Değerler. Forex'te güvenin simgesi.